Gibi kulaklığım var. Şimdi kameraya bakıyorum. Eğer kulaklıklı videolar böyle yani kulaklıkla mı çekeyim yoksa kulaklıksız mı çekeyim, yoruma yazın. Arkadaşlar şu an bir 6 kişi abonelikten çıkmış. 525'tik, 519'a düştük. Bunlar da uzun video atmadığım içindir büyük bir ihtimalle. O yüzden abone like atıp yorum yazın. En önemlisi abone olun. Abone, abone, abone. Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz. Tabii ki de Fenerbahçe olacağım ben. Kimle maç yapıyoruz? Beşiktaş Galatasaray yan yana. Kamerada. Biz Başakşehir'le yapıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar söylemiştim. Yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi hazırım, oynuyorum. Like atıp abone olun zilleri. Tamam, oynuyorum. Oyun biraz kasıyor. Ne oluyor şu an? Topu atamıyorum. Hadi. Yok. Aa, fake attı bana. Sakin yok. Sakin. Sakin hadi. Hayır ya, hadi hadi 1-0. Gol be. 1-0 kaleye geç. Tam burada sekecek. Ben de şöyle yanlış yer. Tamam, bu Başakşehir'de. Videoda olduğum için, kayıtlı olduğum için kontrolleri çok zor. Şöyle. Şöylemesine vurdum. Yapay zeka topa göre hareket ediyor. Hadi. Yok. Yap. <gasps> Çizginin dibinden geçti. Arkadaşlar neden kulaklık taktım? Çünkü müzik yani müzikli oyunlarda Roblox'ta gibi mesela, yani mesela başka oyun videolarında sesim duyulmuyor. Yani orada sesi bir şey söylendiğim anlaşılıyor ama duyulmuyor. Gene çizginin dibinden geçti. O yüzden bir ilk yarıyı 1-0 önde bir kapattık. 2-0 mı yok. Bekleyin diyor. Lütfen bekleyin. Bekledik. Her yere bir dakika. O zaman kaç maç oynanacak onu hesaplamadım. Ben kalede duracağım full. Taktikçilik yapacağım. Biraz ne diyorlardı ona? 3. Oh! Oh! Ne oldu orada? Ne oldu orada? Ne oldu orada? Ne oldu orada? Gene aynısı oldu. Ne oluyor hocam? Ne oluyor? Jose Mourinho hocam. Gol 2-0. Senin o güzel sayılır biçine. Keşke derbi yapabilseydik ya. Fenerbahçe Galatasaray ya da Beşiktaş Fenerbahçe ya da Beşiktaş Galatasaray gibi.
Gibi gibi. Hadi ye golünü kardeşim. Burada böyle yere yiyebilir topuzu çünkü. <gasps> Ay hayır. O sana da çıkardım. Sesim geliyor mu? Ben şu an kulaklıkta olduğum için çok duyamıyorum. Tamam. Ha top mega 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 hızlandı. Oy. Oy 2-1. Neden sürekli benden başlıyor? İyi, 2-1 yendik en azından. Güzel, üst tura çıktık. Son 16'lara Ziraat Türkiye Kupası. Ben neden bu videoda konuşamıyorum kayıtla mı? Dur kaç dakika olmuş? Trabzonspor'la 4 dakika olmuş. Evet şimdi ne olmuş? Of, Trabzon Kayseri 7-0 yenmiş. İşte bla bla. Galatasaray ne yapmış? 7-1, 7-0, 3-1, 6-3. Ne? Giresunspor Beşiktaş 6-3 mü yedi? Gerçeklerde tam tersi olur. Beşiktaş takım ismi neydi unuttum. Unuttum ya. Aklıma hep sürekli Gürcistan falan geliyor. Ya dilimin ucunda ama unuttum gene. Giresun. Giresun'u tam tersinde olur gerçekte. Onu söyleyeyim. İnşallah sizin kulaklık, ben videoda izlerim büyük bir ihtimalle bir kısmını. Zaten. Hop hop. O zaman sesim kulak ben karar veririm ya da ya siz yorumlarda yazın ya da siz karar verin kulaklıkla mı çekeyim videoları diye. Boom. Hadi gol. Mükemmel bir kafa gol. <laughs> Boom. Çipi çipi, çapa çapa, dubi dubi, Trabzon arkadaş. <laughs> Evet, saçmalama seansı. Biraz sizi güldüreyim mi ya? İlk yarıyı 1-0 önde kapattık. Güzel. Aa, hareket etmedim. Lütfen bekliyoruz canım oyuncum. Oyuncum.
Full kalede hocam biraz yani aç gözlülük yapacağım. Hadi. Oradan 80 bum bum. Hadi hayır ya. Çok çok iyi bir gol pozisyonuydu. Oh. Top hızlanmaya başladı. Çok sıkıntılı hocam. Aha. Böyle böyle yer mi yok. Bir de sol köşe, sol üst köşe, Trabzon'un köşesine gidince kameradan dolayı göremiyorum. 1-1 mi? 1-1 mi hocam? Nasıl şimdi 2-1 yapıyorum görün. İnşallah yenilmem. Öyle diyeceğim diyorum da. Hadi. Hayır ya. Gol. İşte bu be. Gördünüz nasıl 2-1 yaptığımı. Ben full topu takip ediyorum. Oh. Ödüm koptu direkt. Şöyle kamerayı oynarken kamerayı çok göremiyorum. Al işte. Heh. Kamera böyle olsun. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Oh! Orada gol mü oldu? O nasıl bir pozisyondu? Ya sürekli kamerayı içime sokuyorum. İşte bu ve yarı final. Ve son altıydık. Evet. Galatasaray Ankara kaç? Oo, Galatasaray 9-2 elemiş. Yok artık. Var ya bu arada bir tek ben büyük fark atamıyorum. Ama olsun, en azından çıkıyorum. Şimdi devam ediyoruz. Ah tamam. Şimdi bum bum. Videomuz birazcık kısa sürecek olsun. Ama telefonun hafızası şey olduğu için Brawl Stars videoları gelebilir bu arada. Yani kendi benim ana hesabımda video çekebilirim. Tabii bu telefondan değil. Annemin telefonundan. Ve onu tam neyse. Şimdi anlatmaya gerek. <gasps> Gol. Gol hocam gol. Bu gol ver. Golü ver hocam. Hadi tamam. Biraz ultra zor botlar getirin ya. Hop. Hop. Ya kamerayı sürekli göremediğim için içime sokuyorum ve sürekli burnuma kadar sokuyorum. Şöyle. Şöyle durmaya alışırsam teyzeler dedeler gibi. Aa, böyle böyle. İlk yarıya 1-0. Aa, olmadı. Hocam 5 saniye oldu hocam direkt. Tamam. İkinci yarı bir dakika. Hadi bakalım. Dakika bir gol mü yok.
Ya ben biraz yavaşım da. Artık panter olma zamanı. Top hızlandıkça ben daha yavaşlıyorum. Hadi ya. Hadi ya, gel kalbime yatayım. O çok hızlı. Nı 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 nı. Trossard. Uzak mesafe. Trossard. Kale. Trossard direkt kale oldu. Çok hızlı. İyi, direğe çarptı. Hocam top çok hızlandı. Kontrol edemiyorum artık kontrolleri. Ben de edemiyorum. Of. Hadi. Aha. Top enerjisini aldı. Şey. Ya. Top çok hızlı hocam. Ne yapayım hocam? İyi, güzel. İçimden uzatmaları falan gider mi diyordum da. Gol yemezsem gitmez. Herhalde gitmedi. Herhalde gol attık. Yok. Finalde Fenerbahçe ile kim var? <laughs> Finalde Gaziantep var. 8-1 elemiş. Ankara Gücü'nü yok artık. Yok. Gaziantep'e finale çıkacağız düşünüyor muydunuz arkadaşlar? Gaziantep'lilere selam. Burada bütün takımı görünenlere selam veriyorum. Burada bir oyna bir bismillah yok ki. Video konuşması yapıyorum burada hocam. Video konuşması yapıyorum ben burada. Video konuşması yapıyorum. Oyun 5 salisede başlıyor. Yani bir oyuna tuşu koyar adam. Acaba sadece kalede hareket etmezsem kazanabilir miyim? Onu bilmiyorum. Yani sadece tam ortada durup kazanabilir miyim? Şimdi birazcık birazcık denemeye çalışacağım. Şöyle tutmayı alırsam güzeldi. Tutamıyorum. <gasps> Kontrolü bir kaybettim. Allah Allah, çeviremiyor top. Ama top diyorum. Hadi. Hayır, Trossard direkt. Uzak mesafe. Trossard direkt. Arsenal Hayatı City maçı öncesinde garip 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 direğe vuruyor. Daha fazla böyle futbol videoları istiyorsanız like atıp abone olun. Bunu 5. 6 videoda kendi kaleme atıyordum. <gasps> Ödüm patladı. Bunu videoda 4. 5. kez söylüyorum ama işte o kadar üzüldüm. Hadi yok. Hadi.
Hop hop hop. Arkadaşlar, başka hangi takımlarla bu şampiyonluğun finalini kazanmaya çalışayım, yoruma yazın. En çok like alanı başka bir videoda kazanmaya çalışacağım. 2-0. Fenerbahçe olacak bu turnuvanın galibi. Ziraat Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe alacak oğlum. Ya şöyle tutmaya alışsam. Ya sürekli kendi... Bak bu da istemiyorum işte. Bu da istemiyorum. Aa, kornerden. Hayır, gol gelmedi. Like me, like mind. Aa. Orada acayip yavaşlık. Kaplumbağa yaptım. Mbappe yaptım. Hayır. Ben biraz yavaş oynuyorum. Bir de videoda ve winner chicken dinner. Arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Şampiyon Fenerbahçe. Doğru, üzerimde Paris forması var da. İşte şampiyon. Oyuna baş. Tebrikler, kazandın diyor. Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu 6. söylüyor şimdi. Saçma bir şey göstereyim. Lord Enzar gibi. Alın hırka. Tamam. Video bitti. Kapansana video.